Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forgames'te böyle bir iki el atarız. Sonra da videonun zaten sonuna geliriz. Öncelikle arkadaşlar, kanalım 16 abone olduğu için hepinize çok teşekkür ederim. Burada ilk aboneme vesaire işte abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şu anda benim için mutluluk bir yanı. Böyle 100 bin, 100 abone vesaire büyük ihtimalle facecam vesaire açarım zaten. Hiç merak etmeyin onları. Sonuçta yüzümü saklamaya ne gereği var, değil mi? Şöyle bir aslanı da kestik. Biz avcıyız arkadaşlar. Aslanlarını kesiyoruz. Of, üzücü. Şöyle bir gitmeye ne dersiniz ha? Big Desert'ta CSGO'nun o haritasında oynuyoruz. Ben bir ara CSGO oynardım tabii. Zula'da oynamışlığım var. Ve git ya. Bizim adam buradaymış. Tamam, güzel. Şöyle bir. Bu arada arkadaşlar, size şöyle bir söylemeden durmayayım yani. Videomu beğenip bana abone olmayı unutmayın açıkçası. Bu arada böyle videolar çekmek çok garip bir şey ya. Videodan önce ben bunu yapabilirim, ben bunu yapabilirim diyorsun. Ama videoya girdiğinde ere ere diyorsun. <laughs> Harbi diyorum, birazcık garip bir his ya. Şöyle bir öncelikle kendimize güzel bir tararlı tüfeği alalım mı? Ne dersiniz? Şöyle bir bunu alalım. Şöyle ikinci modu alalım. Birinci modu direkt tarıyor. Diğeri tı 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 diye duruyor yani. Şöyle bir gidelim bence. Böyle bu arada 200 abonede vesaire kendime bir Discord kanalı açmak istiyorum ve sinirlendim. Neden mi? Çünkü TikToker'lar çok kötü ya. Gıcık bir şey. Çok kötü bir şey. PewDiePie abimizi çok üzüyorum açıkçası ben. Neden mi? Çünkü adam 10 yılını boyunca gidiyor anca işte 109 milyon abone oluyor. Bayağı fazla o da yani. <laughs> Az bir şey olduğunu söylemiyorum. Ama TikToker'lar gidiyor 2-3 tane video atıyor. Sonra 3-4 milyon abone oluyorlar. Sonra videolara 10 milyon 5 milyon izleniyor. Bu benim sinirimi çok bozuyor yani. Bayağı sinir bir şey. Onlar tek yaptıkları şey dans etmek ama adamlar 10 yıl boyunca video çekiyor yani birazcık. Sonra da diyorlar ki ne güzel dans ediyorsun. Üf, ne kadar gıcık bir şey yani gerçekten. Biraz saçma sapan bir şey olmuş, beni gerçekten üzdü yani açıkçası.
Gerizekalı <laughs> insanlar bazıları da gidiyor. Bunu insanlar kendisi yapmış sanıyorlar ve beğeniyorlar ama bu yanlış bir şey. Kimse TikTok'ta kendi şeyini yapmıyorlar. İnşallah biz bir gün TikToker olursak tabii. <laughs> O kadar kötü söyledim şu an ve işte bir gün kendimiz olursak orada böyle küçük işte bildirimler mesela söylüyoruz. Orada bizim eğer takipçilerimiz varsa mesela deriz ki arkadaşlar işte canlı yayın vesaire başlıyor inşallah. Bunlar söyleriz yani. Katılmayı unutmayın vesaire deriz. Çok güzel olur o günler. Ama işte 1000 abone oluncaya kadar bir canlı yayın yapmayacağım. Çünkü bana izlenme lazım işte. Sonuçta 100 insan da gelmez ki yani, değil mi? Bu adam benim canlı yayına geleceğinizi gidin. Böyle başka YouTuber'ların vesaire şeyine gidersiniz ama bir gün eğer 1000 abone olursam daha fazla insan gelmeyi düşünüyorum. Bu adam bunu başarmış. Gidelim bari bakalım nasıl biriymiş diye. Değil mi? Allah aşkına siz 100 tane abonesi olan bir insanın canlı yayına gider misiniz? Yani ben gitmem. Zaten yani şu anlık böyle küçük şeylerim var ama ilerleyen zamanlarda daha büyütmek istiyorum bu hedeflerimi. Yukarıda adam var. Yok, bizim adammış, güzel. Şuradan aşağıya doğru inelim. Silah bizimki. Raven. Yok artık ya. Tüh, yeni tura gidelim öyleyse. Her neyse yine biz kazandık ya, güzel. Bu arada arkadaşlar halen abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı lütfen. Ama lütfen unutmayalım çünkü videolarda emek vesaire oluyor. Abi biraz sinirlendim ya. Ama yani. Bu arada Vian adlı bir tane şey varmış işte. Böyle adı nedir ya? Videolar editleme bir tane program varmış. Baktım bayağı hoşuma gitti. Kullanmayı planlıyorum ama bilmiyorum yani, yükleyemedim. Ama yükleyebileceğim bir zamanda tabii ki de onu kullanacağım yani. Hem kullanışı basit hem de çok tatlı yani. Bayağı tatlı yani, kolay. Yapması bayağı kolaydı yani.
Şöyle bir şunu alalım. Bir gün arkadaşlar bilgisayardan video vesaire çekmeye başlarsak eğer Minecraft serilerini yapmayı planlıyorum. Böyle işte LoL oynamak istiyorum. Metin 2 oynamak istiyorum. Güzel yani, güzel olacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Aa! Hop. İnşallah bir gün arkadaşlar güzel canlı yayınlar yaparız değil mi? Çok güzel olur. Böyle ark videoları vesaire çekeriz. Benim bilgisayarım var ama arkadaşlar bilgisayar Roblox bile oynayamıyorum. Yani öyle kötü bir bilgisayar kendisi. İnterneti algılayamıyor. Diyor ki internet bulunamıyor, biliniyor. Diyor ki bu internette, bu Wi-Fi'de internet yok diyor. Çok saçma değil mi ya sizce de? Çok saçma ya. Gerçekten bu arada. Şöyle bir tak. Niye önümde? <laughs> Allah'ım yarabbim. Valorant oynarız. Çok güzel olur. Sıkamıyorsunuz. Neden böyle uğraşıyorsunuz ki? Gerçi bu arada <laughs> botların bazılarında duvar hilesi vesaire oluyor. Duvarın arkasına vuruyorlar. <laughs> Harbi diyorum bu arada ya. Bu neden bu kadar sık video atamıyorum? Çünkü çok fazla bu günlerde ders çalışıyorum yani. Ondan dolayı çok fazla video atamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. O değil, ilerleyen zamanlarda ben bu YouTube kanalını bırakıp başka bir YouTube kanalı açabilirim ya. Olabilir. Aklımda daha güzel kanal fikirleri vesaire var yani. Güzel güzel olabilir. Bu şu anda böyle denemelik bir YouTube kanalı yani. Daha fazla olunca daha yeni bir tane YouTube kanalı açacağım yani öyle bir. Burada 1000 abone olursam kapatırım ya herhalde. Biz de aslında arkadaşlar arkacı olalım mı? Ne dersiniz? Biz aslında bizim arkadaşlarımızın kıyafetlerine girmişiz ama kendi insanlarımızın düşmanıymışız. Da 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 da. Dırırırırırın. Hepsini teker teker <laughs> imposterlar gibi. İşte Among Us'ta. O değildi ya. Among Us bozuldu ya. Bildiğin bozuldu. İnsanlar çok kötü oyuncular artık ya. <laughs> Bıçağı kalmış. Aga be, maga be. Oo, güzelmiş kılıfı.
Böyle bir ekipman almaya ne dersiniz ha? 1000 TL al gitsin ya. Şöyle bir geriye gidelim. Buradan da biz 16 silah alalım. Bugün küçük silahlarla oynayacağız. Bu arada arada bir bu oyunun da videolarını mesela çekebilirim ya. Güzel olur. Güzel olur, güzel. Ha, ne dersiniz? Kafa dağıtmak amacıyla. Koş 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 koş. Eğlencemden mahsus kaldık ya. Ama çok kötü bir oyuncuyum. <laughs> PUBG'den daha iyi oynuyorum açıkçası. Ama açıkçası bu oyunun kontrolü birazcık fazla zor ya. Gerçekten. Tamam, aşağı inecek. Eminim bu oyunda böyle yani adamlar. Ama CSGO bundan çok daha eğlenceli ya ama bilgisayar onu kaldıramaz ki. Allah'ım yarabbim, ne sinir oldum orada. Of. Heh. Konuşamıyorum da sinirden. Hey selam. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına <laughs> ya beni niye korkutuyorsun? Her neyse, yorumlar kısmına işte Yüzükler Efendisi misiniz? Efendim daha çok seviyorsunuz yoksa Harry Potter mı? Açıkçası ben ikisini de seviyorum. Ama böyle Yüzükler Efendisi'nin daha hoş bir şeyi var böyle. Daha da tatlı. Bir görüntüsü var açıkçası. Hayır. Olamaz ya. Her neyse devam edelim şöyle bir. Hatta bu sefer farklı bir haritaya ne dersiniz? Değiştirelim bunu. Mesela hangisini seçsek? Hangisini seçsek? Bunker. Labirent mi? Merak ettim. O videoya da birazdan bakarız. Açıkçası bu videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Öyleyse şöyle bir şey yapalım. Bu yerden sonra videoyu bitirelim aynen ya. Çok fazla uzun tutunca çünkü izlenmiyor arkadaşlar. Gerçekten ya. Wow. <laughs> Korkuyorum. Korkuyorum, çok korkunç. Her taraf kan ağlıyor. Tak. Tamam. Hop. Tangır abi. Dibime niye giriyorsun? O kadar kolsuz musunuz siz? Lan sizin burada ne işiniz var? Kendi tarafınıza gitsenize ya. Kaçın. Canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı. Hayır, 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 hayır.
Tamam. Abi can kalmadı ya. Çok kötü bir şey. Canımız 10 10. Ne yapabiliriz ben bu 10 canla? Allah'ım yarabbim 5'e 5. Uf, çok korkunç. Bundan hiçbir adamımızı öldüremeyiz. Şimdi tarafımıza ele... Şöyle bir birinci seviye alalım. Tamam. Hadi bakalım. <gasps> Nereden ateş ettin? Nereden ateş ettin? Sen ne? Nasıl görünmedim? Kamufle olmuş. Hayır ya. Bu sefer onlar kazandı. Magabe. Magabe. Ben çok kötü bir oyuncuyum. <laughs> Evet. Among Us'u tabii seviyorum ama işte. İnsanlar işte impostor olmadıkları için oyundan çıkıyorlar. Ya sanki sonrasında olabileceksin. Allah'ım yarabbim. Oyunda öyle yapınca hiçbir şey anlamıyorsunuz ki. Yani harbi diyorum ya. Öyle yapan insanları gerçekten anlamıyorum açıkçası ben. Değil mi arkadaşlar? Adam nasıl bir anda böyle arkasına döndü ya. Hilesin ne oluyor sen? Sen gerçekten hilesin. <laughs> Otomatik şey. Hani işte PUBG'de sürekli beni öldüren, sizleri öldüren adamlar var ya. Otomatik nişan olan. Olamaz. Hayır ya. Dur şunu bir şu şekilde şarjımızı koyalım. Ve arkadaşlar bence şöyle bir kendimize burası Isparta gibisinden bir gidelim şöyle bir. Wow. Ta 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 ta. <laughs> Hayır, hayır. Abi ben ne kadar kötü oynadım ya daha yeni. Hadi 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 hadi. Al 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 al. Hayır, ben de yerimde durmamalıyım. Botlar benden daha iyi oynuyor bu arada ya. <laughs> Harbi diyorum ya. Harbi diyorum. Hadi hadi bu son el hadi. Zaten her türlü yeneceğiz bence ya. Şu an ne kadar oynayacak. Allah'ım ya Rabbim. Ya bunları mı öldüremiyoruz ya? Al. Al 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 al. Ben şöyle bir şey yapayım. Şunu da alayım. Ta ta ta. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. En azından küçük bir içinize mutluluk koyabilmişimdir yani. Ne bakıyorsun ne? Git.
Savaş ya da öl. Evet, bu bölümlük de bu kadar olsun. Umarım içinizde küçük bir eğlence, küçük bir mutluluk yaşatabilmişimdir sizlere. Konuşamıyorum. Size küçük bir mutluluk yaşatabilmişimdir. Bu bölümde bu kadardı. 15 dakika oldu. Olsun. Olsun, bu kadar küçük de olsa olsun yani. Sonuçta benim için izlenmesi önemli. Sevilmesi önemli yani bu videonun. Bu bölümden de bu kadardı. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle burada bir ölelim. Her neyse, öldüremeyecek. Bay bay.